Paris. <laughs> Doktor Rene Paris. <laughs> Evet değil mi? Bu kadar mı?
Bu kadar.
Peki o zaman bir harf alalım.
Sivas'ın S'si.
Sivas'ın S'si. Ve Demet Şener'e geçiyor sıra efendim. Demet Şener'e geçiyor.
Aa, banyo yaptınız mı Demet Hanım? Demet Hanım.
Bir dakika, biraz iptal edebiliriz mi? Biz bir banyo yapıp gelelim var.
Demet Hanım, bir sorum var size.
Orada biliyorsunuz şey var, hani masaj şeyi var. <laughs> Ciddiyse hidromasaj.
Yalnız ben bu arada unuttum. Ee, buradan şayet hediye kazanırsam bütün hediyeleri şey...
Bu papazla ilgili bir sorun.
Bu...
<laughs> Günah çıkarttı mı, çıkartmadı mı? Evet, Duygu Dikmenoğlu'na geçiyor sıra. Bu bir atasözü.
Bulamadım ama daha.
Buldun mu?
Aa, ben buldum.
Aa, ha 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 ha.
Sana söyleyeyim.
bin beş yüz puanlık sessiz harf.
Ee, Zonguldak'ın Z'si.
Zonguldak'ın Zo'su. Maalesef yok ve Demet Şener'e geçiyor sıra. Bu bir atasözü. Ve Joker geliyor. Hemen bir harf söyle Joker avantajına.
C.
Cemal'in Cemal'in C'si. O kadar da tarif ettik sana.
Çeviriyorum. bin dokuz yüz kırk altı.
Ve bin dokuz yüz kırk beş Ruh Güzeli.
kırk altı.
bin dokuz yüz kırk altı Ruh Güzeli.
kırk altı. Ruh.
Üstelik senin o yarışmada birinci olmuştun Banu Alkan. Ne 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 ne? Yani.
Vallahi buldum ama şansım.
Bak ne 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 ne.
Bak.
Ne?
Ya.
Ee, ne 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 büyük olur. Bir puanlı.
<laughs> Bin puana Yozgat'ın Y'si.
Evet.
<laughs>
Bak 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 Yozgat'ın Y'si bir tane var. Bravo. Evet, bir tane kaldı sessiz harfimiz.
Ay önde.
Hadi bakalım onu da çözebilecek misin?
Halde bu konuda bir şeyler yap.
Yapacağım. Bununla başlayarak. Hadi söyle.